Bu kat da tertemiz oldu.
Kamyon geldi.
O halde hadi hemen eşyaları yerleştirelim. Oo. Defne odayı yerleştirsin. Ben de mutfağı yerleştiriyorum. Mutfak masası, sandalye, buzdolabı. Burası da banyo ve tuvalet. Koy bakalım. Defne, işte lol bebekler. Hadi oynatalım. <laughs> Bunun karnı acıkmış olsun ve buzdolabından bir şeyler alıp mutfakta yesin.
Bunun da uykusu gelsin. Bu da ders çalışsın.
Ama bu sandalyenin ayağı kırık. Bakın kırıldı.
Aa, bu merdivenler sallanıyor, güvenli değil.
Evet, gerçekten de öyle. Hey, bu terasın duvarı mı kırılmış? Yok.
Anne, ben de tamirci çalmalıyım.
Evet, ufak tefek sorunlar var. Haklısın.
Sifon da bozuk.
Tamirci çağırmalıyız. Sifon da mı bozuk? Ben hemen arayayım.
Evet, işte LOL evine geldim. Merhaba.
Merhaba tamirci Ümit. Hoş geldin.
Evet, hemen söyleyeyim bakalım. İlk sorunumuz nedir?
İlk sorunumuz ne? Mutfak sandalyesi kırık.
Hemen bakıyorum. Oo, evet. Bunun ayağı buradan çıkmış. Bunu güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırmak gerek. Şöyle küçük parçaları aldım. Buralara koyalım. Şimdi oturtturalım. Evet. Evet, sandalyeyi güzelce yapıştırdım. Diğer sorun ne?
Sifon çalışmıyor.
Sifon çalışmıyor. Hemen bakıyorum. Evet, sorunu anladım. Kireçle burası tıkanmış. O yüzden bize kireç sökücü gerek. İşte burada bakalım dolu mu? Evet.
Tamam, şimdi deneyelim. Harika. Sifon tamam. Başka sorun ne var?
Merdivenler sallanıyor.
Merdivenler sallanıyor. Hemen bakıyorum. Teşekkürler. Oo, evet, bu merdiven hiç sabit değil. Bunu sabitlemek için şuradan sıkıştırmak gerekecek. Bana çekiç gerek. Hı. O terasın trabzanı da çıkmış. Onu da takalım. Böyle hiç güvenli değil çünkü. Evet, başka bir sorun var mı acaba?
Yok.
Evet, benim bildiğim kadarıyla bu kadar.
O zaman benden de bu kadar. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Bay bay. Hadi biz oyunumuza devam edelim.